Tabii şimdi yeni doğan bebeği görmediği için, beraber vakit geçirmediği için ona karşı herhalde bir özlem de mi oluşmadı?
Evet. Bir
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programından bugün Havvanur'dan acı haber geldi. Havvanur'la Murat'ın boşanması ardından Havvanur çok acılar çekti ve psikolojisi bozuldu. Havvanur'un psikolojisi bozulduğu için Murat hiçbir şey yapmıyordu ve adeta sadece kendini düşünüyor ve sürekli de kendi için çabalıyordu ve bugün olanlar oldu. Havvanur boşanma celsesini görünce boşanma dilekçesiyle beraber bir anda yere yığıldı ve Murat ona boşanma davası açmıştı ve bunu Havvanur kaldıramadı ve artık iki çocuğuyla tek başına kalan Havvanur acı haberi az önce gelmişti. Murat ise adeta sadece kendini düşünüyor ve gezip tozuyor ve ortada kalan iki tane çocuğa hiç kimse düşünmüyordu ve Havvanur bundan sonraki hayatında ne yapacağını, ne edeceğini tabii ki de bilemiyoruz. Ama Murat bundan sonra yeni bir iş bulacak ve belki de çalışıp çok para kazanacak, evini tutacak ve İstanbul'da yaşayacaktı. Çünkü Karaman'a diş dönmek bile istemiyordu. Karaman'da çünkü program sebebiyle hiç kimse kendisine iş vermediğini belirten Murat, ben orada yapamıyorum. Ben sürekli iş arıyorum ama bulamıyorum. Havvanur da beni çok sıkıştırıyor ama Karaman'da iş yok. Programa çıktım. Hatta programdan atıldıktan sonra bana hiç kimse Karaman'da iş vermedi. Çünkü Karaman'da beni herkes tanıyor. Ben İstanbul'a gidip orada belki güzel bir iş bulup çalışabilirim. Oradaki fırınlarda herkes eleman arıyor ama Karaman'da kimse eleman aramıyor dedi. Murat çok ciddiydi ve artık iki çocuğunu da alıp bu diyardan, yani Karaman'dan gidecekti. Karaman'dan gidip İstanbul'da güzel bir iş bulup hayatını orada devam ettirecekti. Havvanur ise acı haberle herkes yıkıldı. Çünkü Havvanur hasta mı oldu bilmiyoruz ama şu anda durumunu tabii ki Allah bilir. Bu sırada Murat ise zaten programdan gidecek. Songül Karlı ise zaten Murat'ın programdan ayrılacağını söylemişti. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.